Deterjanlere daha fazla maruz kalmaktadır. Üstün temizlik gücüyle çamaşırlarda hijyen sağlar. Solgun renkler. Yeni Cadence Multi Power'la soğuk suda bile hijyen mümkün. Ve maksimum hijyen sağlar.
Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Vallahi bizi sorarsanız böyle yağmurlu bir geceden sabaha e, uyandık. Sabaha kadar yağmur yağdı diyebilirim. Sabah da yine böyle yağmurlu bir havayla uyandık. Bugün sözde camlarımı silme planım vardı. Ama ne yazık ki bu yağmurda cam silinir mi? Tabii ki de silinmez arkadaşlar. Oy, ne yaptım? Salonumu değiştirdim. Demiştim ya tekrardan değiştireceğim diye. Tekrardan değiştirdim arkadaşlar. Peteğin önünde Yakup kablolar e, tehlike içeriyor dediği için yaza kadar böyle kullan, ondan sonra geçireceksen tekrardan geçir dedi. Ben de değiştirdim. Böyle bu halde güzel oldu. Göstereyim size. Benim ev değiştirmeme gıcık olan arkadaşlara selamlar olsun. Yine değiştirdim. Beni sinir etmeyin, bir daha değiştiririm. <laughs> Bu arada sehpamın üzerindekini görüyorsunuz değil mi? Gösterdim bir önceki videoda. Ne kadar güzel ve şık durdu. Çok beğendim. Sanki böyle altlı üstlü takım gibi oldu. Ee, takım değil ama gerçekten çok şık durdu. Çok da hoşuma gitti. Alt tabağı zaten vardı. Üstündekileri de aldım biliyorsunuz. Sehpamın üzerinde de çok mu çok şık durdu. Halıları yıkamaya verecektim. Son anda vazgeçtim. Havalar bayağı bir yağmurlu gösteriyor arkadaşlar. Ee, yağmurlu havalarda da halıları çok geç getiriyorlar. Ondan dolayı böyle üstten sileceğim diye düşünüyorum. Bakalım. Öyle düşünüyorum. Akşam mumları yaktım. Ne kadar güzel oldu. Ha bu arada e, konsolu buraya koymamın faydası göstereyim. Şunun fişi sürekli takılı duruyor. O yüzden geceleri fişini takmakla uğraşmayacağız. Kolaylıkla yakabileceğim ve kullanabileceğim. Bunu yakarım, mumlarımı yakarım. Nasıl yağıyor ya?
Böyle.
Efendim annem. Allah'ım Allah'ım. Maşallah. Hava hala yağmurlu arkadaşlar ve kapalı. Ben de şöyle, bu arada şunu göstermek istiyorum. Bu farmasinin çok amaçlı toz almak için bezleri gerçekten çok güzelmiş. Ben ilk defa e, tanışıyorum ve ilk defa kullanıyorum. Şu şekilde markasını göstereyim. Bunu hiçbir şekilde deterjan kullanmanıza gerek yok. Mavi su da kullanmıyorum. Sadece e, güzelce yıkıyorum soğuk suyla. Suyunu güzelce sıkıyorum ve toz alıyorum arkadaşlar. Asla iz bırakmıyor.
Öncelikle şuranın tozunu alayım. Ee, halı örtüsünü çıkarttım. Onu yıkamaya atacağım. Biraz sonra şunu da çıkarırım. Hepsi bir bir yıkansın. Yarına kadar kurusun. Ama evde bayağı bir toz olduğu için her yere toz kalkıyor. Ondan dolayı rahatsız oldum. Dedim ki bir toz alayım. Bir de şöyle e, süpürge tutturuvereyim dedim. En azından şu evin bir tozu pisliği kalksın. Bir de banyomu, tuvaletimi temizleyeceğim arkadaşlar. Kafamda şu an oraları temizlemek var. Bunlar da bir yıkansın. Süpürge de tutmayınca her yere toz kalkıyor. Ve beni rahatsız ediyor. Tıkıyor beni. Sanki böyle her yerde toz varmış gibi hissediyorum. O yüzden süpürttürelim evimizi. Silmeyeceğim, sadece süpüreceğim. Şunları yıkayalım. Başka yıkanacak ne var diye düşünüyorum da. Çamaşırlarım var, katlanacak, yatağın üstüne koydum hepsini.
Çınar'ın odasında süpürdüm. Güzelce süpürdüm. Ondan sonra tozunu aldım arkadaşlar. Dedim ya Çınar'ın odasını değiştireceğim diye bir önceki videoda. Değiştirdim. Böyle yaptım. Biraz da böyle kullanalım. Değişiklik olsun dedim. Güzel oldu böyle de. Yani çok bir şey fark etmedi. Sadece bazanın başlığını bu kısma getirdim. Ee, karşıya bilgisayarı koydum. Yanına da dolabı koydum şöyle. Takım gibi oldu. Bu şekilde. Ee, daha sonrasında ne yaptım? Şurada pota vardı. Onu oradan söktüm.
Onu şuraya koyduk. Şu şekilde oldu. Yatağı böyle oldu. Yine aynı şekilde. Sadece dedim ya, başta bu taraftaydı. Bu tarafa geçti. Burada böyle bir alan oluştu. Böyle bir alan oluşunca burayı da değerlendirmek istedim tabii ki. Çınar'ın e, kamyonuyla oyuncak sepetini koyduk. Burada da kitaplığıyla bilgisayar masası var. Bu şekilde. E, yani sadece kapının girişi açılmış oldu. Kapının direkt şu girişindeydi bilgisayar masası biliyorsunuz. Bu karşı tarafa geçince kapının girişi açılmış oldu. E, bir de şöyle bir durum var. Çınar bilgisayarda ne izliyor ne ediyor. Kapıdan gelip geçerken e, bizim de görmemiz daha mantıklı olacak. Dolabı falan burada zaten. Güzel oldu değil mi ballarım? Siz de beğenirsiniz eminim. Zaten bu hale getirmemi söyleyen birçok takipçi vardı. İlk bu oda baza geldiğinde söylemiştiniz. Ee, Çağla yatağı bu tarafa al. Ha şöyle aldım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Öyle diyenler de çoktu çünkü. Yatağı şöyle diklemesine koy diyenler çok fazlaydı. Benim yatağım bir yirmilik olduğu için, Çınar'ın yatağı çok büyük olduğu için arkadaşlar, buraya koyduğumda şu duvar var ya, şu peteğin olduğu yerle tamamen duvarı yatak kapladı ve şuraya kadar geldi. Yani burada incecik bir yer, şurada da incecik bir yer kaldı. O yüzden bu halıyı seremeyecek durumdaydım. Ya çıplak kalacaktı ya da böyle küçük yolluk molluk bir şeyler asmak zorunda kalacaktım. Yani iyi olmadı. Gerçekten yatak böyle odanın ortasında gibi durdu. Ondan dolayı iyi olmadı. Mecburen arkadaşlar böyle koymak zorunda kaldım. Beğendin mi Çınar?
Beğendim.
Beğendin değil mi? Güzel oldu anneciğim. Sanki daha böyle bir ferah oldu. Şu oyuncaklar falan ortalıktan kalktı. Yani şeyden dolayı biliyor musunuz? Bu duvar düz ya arkadaşlar. Atletlerin içine sok Çınar.
Anne bir şey söyle. Anne ben, ben de, ben de sana bunu diyecektim. İşte oyuncak kutusunu şuraya koy.
Beğendin mi?
Evet ben de böyle koy diyecektim.
Ben hissettim senin ne diyeceğini, o yüzden öyle koydum.
Böyle dizi kasa gibi olsun yani.
Hapşırdım. Ay Çınar. İyi oldu ama değil mi annem ya? Şu kitaplık dolabıyla bilgisayar masasının uyumu güzel durdu. Böyle. Hoş durdu bence.
Evet.
Kablolar falan da ortalıkta kalmadı. Güzel oldu ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şuraya bakın be. Arkadaşlar anneannem bana ne saat arana kadar bu saati kullanacağız.
<laughs> Tamam.
Ben ne saat
O saati kendisi yaptı Çınar.
Evet.
Benim tencerelerin kapak kısmından çıkan kutuyla saat yaptı. Potasını da buraya astık böyle bu köşeye. İyi iyi, çok güzel oldu. Değil mi annem?
Evet. Ama anne sen bu, bu zaten buradaydı değil mi?
Beğendim. Evet oradaydı. Bunun yeri değişmedi zaten aşkım.
Aa, çünkü o bankta.
Sadece yatağım bu tarafa geçti annem.
Evet.
Ee, bir de bilgisayarım bu tarafa geçmiş oldu.
Bilgisayar buraya geç. Evet.
Yani şu kapının girişi zaten yarım açılıyor ya kapı gardırobundan dolayı. Böyle burası bayağı bir e, açık olmuş arkadaşlar.
Bitti oldu.
Şurada çamaşırlarım var. Beni bekliyorlar katlanmak için. Çok sesini açma annem.
Vallahi her yeri büyük süpürgeyle süpürdüm. Bir güzel toz aldım ama güzel süpürdüm yani. Silmeyeceğim için. Sadece balkon ve mutfağın dibini sildim. Elimle sildim. Onu da zaten hiç filada falan açmadım. Şimdi nofrozdan yufka çıkardım. Şu birazcık çözülsün arkadaşlar. Çok fazla e, taze taze yeşilliğim var. İşte taze soğanım var, marulum var, bir sürü şey var. Domatesim falan. Güzelce onları yıkayacağım. Suyunu süzdüreceğim. Bu da zaten çözülmüş olur. Daha sonrasında bugün akşam oğlumla birlikte dürüm yapacağız, yiyeceğiz. Çünkü Çınar çok sever, ben de çok severim. Ay şu çiçekliği falan şey yaptım, sildim, şöyle bir tozunu aldım. Dediğim gibi balkonun dibini falan sildim. Hala e, yağmur yağıyor biliyor musunuz? Hala arkadaşlar yağmur yağıyor ya. Maşallah diyelim de. Bereket yani. Akşama ettim ya. Saat şu an beş mi beş buçuk mu bilmiyorum. Ama gerçekten e, iyi oldu. Bir üstten e, süpürüp duruyordum sürekli. Güzel oldu bir süpürmem, silmem iyi oldu. Bir banyom tuvaletim var. Onu da akşam yemeğinden sonra yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Evet, nofrozdan çıkardığım yufkalarım bir güzel çözüldü arkadaşlar. Yumuşacık oldular. Burada da bulaşık makinemi falan <laughs> boşalttım bu arada. Güzelce taze taze daha var ya, bir top daha marulum var. Ee, diğerinin hepsini yıkadım. Yani bunlar tabii ki de çok bize ama dedim ki yıkayayım hazır bulunsun. İki tane de domates yıkadım. Şimdi yumurta haşlayacağım. Ben böyle dürümlerde yumurta haşlamasını çok seviyorum içinde. Çınar sevmiyor. Ona sadece yeşillikli. Yani ne istiyorsa o, o şekilde dürüm yapacağım. Ee, çay almaya gidecektim bugün arkadaşlar. Unuttum. Daha doğrusu yani vaktim de olmadı. Akşama demleyebilmem için <laughs> bakıyorum da sallama bardak çaylardan var. Bardak için. O iyi varmış ya. Güzel güzel varmış, tamam. Sallama çayı sevmiyorum da ben bunları da yine böyle normal demliğe demliyorum. Daha güzel oluyor. Ay yoruldum sanki ben bugün ya. Vallahi yoruldum. Keşke banyoyu tuvaleti de şu an halletmiş olsaydım bu saatte ama. Neyse bakalım. Onu hallederim, ondan sonra ben rahatça yerim olmadı. Evet, teyzelere, Çınar'a e, bir tane dürüm yaptım, yedirdim. İkinciyi yemedi. O yüzden doymadığını hissettim oğlumun. Aç kalktı sofradan, doydun mu dedim. Doymadım anne dedi. Yiyecek misin bir daha dedim. İstemiyorum dedi. Hayret ettim. Aslında çok sever dürümü ama bu sefer az yedi. O yüzden ben de annelik görevimi yerine getiriyorum tabii ki de. Oğluma en sevdiğinden şöyle salçalı bir spagetti yapacağım. Karnı iyice doysun çünkü. Aç karnına yatmasın. Hadi bakalım. Çınar'ın makarnası pişiyor. Ben de daha yemeğimi yemedim arkadaşlar. Çünkü tuvaletimi banyomu halletmek için küçük lavabomu hallettim.
Işığını kapatalım. Burayı da hallettim. Böyle tertemiz oldu. Güzelce sildim dibini. Lavabolarımı, klozetlerimi, dolaplarımın üstünü falan her şeyi sildim arkadaşlar. Tertemiz oldu. Şimdi salonumuza bir girelim. Şunlara bakın ya. Çok tatlış oldular. Vallahi çok güzel oldular. Şimdi şu sürekli takılı kaldığı için şöyle açalım. Aldığım günden beri böyle yakında priz olmadığı için takamıyorum, uzatamıyorum. Böyle televizyonda buraya gelince üçlü de orada hemen arkasında olunca kolaylıkla artık takılı e, duruyor ve ben de sürekli her akşam bunu kullanacağım. Zaten biz akşamları normal e, ışık kullanmıyoruz. E, yani televizyon ışığıyla duruyor. Bunu da bari aldım, birazcık yakayım. Neyse yemeğimi falan yedikten sonra kahve keyfi yaparken mumlarımı da yakarım. Sonra zaten salona geçerim. Modemi buraya almıştım. Çünkü burada tam ortalı duruyor. Çınar şimdi yukarıya kaldırmış da. Ortalı duruyor. Her yere güzel bir şekilde yayılıyor. Güzel bir şekilde çekiyor. Bakalım. Oo, çok güzel. <laughs> Çok güzel. Çınar'ın makarnasını söndüreyim artık teyzeşleri. Çünkü artık güzelce suyunu da zaten az koymuştum bilerek. Suyunu bayağı bir çekmiş. Genelde böyle ölçülü su koyarım. Dökmemek için. Böyle vitamini, lezzetini içine hapsolsun diye bir tık daha böyle kaynatayım. Ondan sonra hemen biraz yağ, biraz salça kavurup çeksin. Bu arada ballarım, bunun altındaki beyaz kasayı kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü e, nemden ıslanmış ıslanmış. Halbuki sürekli altını kuruluyorum ama sanırım ben çok tezgah çiftleyen tiplerdenim. Ondan dolayı altı hafiften hafiften kabarmaya, şişmeye başlamış. O yüzden ahşap bir şey tezgahın üstünde kullanamayacağımı da anlamış oldum. Ama uzun bir süre kullandım. Hevesimi aldım. Şu biliyorsunuz bunun içinde çiçek vardı. Bu metal. Siyah zaten çok da güzel uyum sağladı. Böyle yağdanlıklarımın altına bunu koydum. Hadi bakalım. Biraz bir tık daha sonra kapatacağım. Survivor'ı açtım. Çınar'ın makarnasını böyle sosladım. Çok güzel oldu. Böyle biraz daha var. Ben zaten yemeyeceğim. Bunu balkona koyayım da soğusun. Bir an önce yesin. Salona geçiyorum. Televizyonumu açacağım ve keyif yapacağım. Allah. Şöyle dışarıyı da seyretmek güzel oluyor. Bugün de dizi olarak ne vardı bilmiyorum ya. Ne takıldı?